Start verildi ve koşu başladı. 8 numaralı Gold Coast 6-7 boy kadar startta kaldı. 7 numaralı Geyikli ise 1 boy kadar oyalandı. 9 numaralı Angry Bull ilk metrelerde liderliği alan isim. 2 boy gerisine 1 numaralı Ağabatur geldi. Onun 1 boy gerisinde 6 numaralı Yılmaz Han 3. sırada ilerliyor. Yılmaz Han'ın 3 boy gerisinde 4 numaralı Hey Marca 4. Onun iç kulvarında 5 numaralı West Grove sırasıyla safkanlar 1000'i geçiyor. 9 numaralı Angry Bull kaçıyor, fark 2,5 boy. 6 numaralı Yılmaz Han ikincilikte, onun 1 boy gerisinde 1 numaralı Ağabatur üçüncülükte, 4-5 boy geride 5 numaralı West Grove, dışarıda 3 numaralı Dar Sokak ve atlar son 800'ü geçti. 9 numaralı Angry Bull önde, fark 2 boy. 6 numaralı Yılmaz üçüncülükte, 4 boy geride iç kulvarda 5 numaralı West Grove, dışında 8 numaralı Gold Coast, en dışta 7 numaralı Geyikli, daha sonra Dar Sokak mücadeleye katılmaya çalışıyor. Akarcahan ve Hey kadar 6 numaralı Yılmaz Han'ın önünde, iç kulvarda dışa doğru çıktı 1 numaralı Ağabatur üçüncülükte ve safkanlar son 300'ü geçti. 9 numaralı Angry Bull önde. Dışarıda 1 numaralı Ağabatur 3 boy kadar gerisinde, öndeki Angry Bull'u yakalamaya çalışıyor. Daha geride Geyikli ve Dar Sokak'ta var fakat önde Angry Bull, 4 boy gerisinde 1 numaralı Ağabatur mücadelesinde Angry Bull avantajlı. Son 100 geçildi. 9 numaralı Angry Bull liderliğini koruyor. 5 boy gerisinde 1 numaralı Ağabatur ikincilikte. Son metrelerde 9 numaralı Angry Bull yine önde ve koşuyu 9 numaralı Angry Bull Yunus Çelikbaş'la kazanıyor. 1 numaralı Ağabatur ikinci, 7 numaralı Geyikli üçüncü, 3 numaralı Dar Sokak dördüncü oldu. 6 numaralı Yılmaz Han 5. ayrıldı koşudan. 9, 1, 7, 3, 6 sıralama. 9 numaralı Angry Bull kazandı. 8 numaralı Gold Coast ekürüydü.